Bir şey söyleyeceğim. Çok net, hani bunu hani goy goy yapmadan söyleyeceğim. Birincisi bence şu anki hakemler hakemlik yapmıyor. İkincisi bazıları yeteneksiz, bazıları kötü niyetli. Üçüncüsü teknolojiyi kaldır, başı kesik tavuk gibi saha içinde koşan garip kıyafetli bir adam olur. Kulaklıktan maç yöneten adamlar var ya. Adam aynen şunu söylüyor. Volkan Bayarslan. Faul pozisyonu, faul hepimiz görüyoruz. Topa yapıyor. üç saniye geçiyor. Faul diyor, sarı kart veriyor. Baba sen hani bunu kulaklıktan yönetmediğini bana söyleyemezsin yani. Ya bununla ilgili bir sürü pozisyon var. Yani öyle bir raddeye geldi ki saha içindeki hakem ve bence sadece T F F'nin M H K'nin suçu değil. Ben hoca ora, orada biraz onlara da fazla yükleniyor ki haklı, sorumluluğu var. Saha içindeki hakem şöyle bir rahatlığa sahip. Ne yaparsam yapayım başıma hiçbir şey gelmeyecek. Ne yaparsam yapayım ya ben bir sonraki hafta maç alacağım. Hiçbir sıkıntım yok. Bazıları çok torpilli, Yasin Kol gibi. Bazıları babasının işte asker arkadaşı olduğu için torpilli. Diğeri e, bilmem nenin avukatı olduğu için torpilli. Hepsinde bir şey var. Benim bağlantım sağlam e, şey var. Ya bu adamların hakemlik yaptığını göremedik ki. İyi hakem seçelim. Hakemlik yapıyorlar mı öncelikle ona bir karar vermemiz evet. lazım. Yani var mı yönetiyor bizim maçlarımızı hakemler mi? Şimdi şey diyorlar ya Beşiktaş'ı mı? Yabancı var gelsin. Gelmesin. Çünkü yabancı var. Hakemlik yapan insanlara alışkın. Bunlar hakemlik yapmadığı için onların hakemlik yaptığını zannediyor. O yüzden de devreye girmiyor. Diyor ki ha, demek ki kararı bu. Oysa ki bilmiyor ki o sana kararı bırakıyor.